Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde köyümüzü geliştirmek için arkadaşlar ve eşyalarımızı geliştirmek için madene geldik ama gördüğünüz gibi akşam oldu. Bir dakika, şu madenleri hemen bir toplayalım. Gidip yatalım arkadaşlar hızlı bir şekilde ve daha sonrasında hemen tekrar buraya gelelim, maden aramaya başlayalım. Gördüğünüz gibi gece oldu arkadaşlar, hemen yatmamız gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde yatalım şuradan. Sabah olduğu anda arkadaşlar çok güzel bir şekilde şuradan hemen yatabiliriz. Oo, sabah olmayı başardık ve muhteşem şekilde şimdi tekrar maden aramaya gidebiliriz. Aha. Olamaz. Evler T N T'ye dönüşmüş arkadaşlar. Ağaçlar içinden balta çıktı. Aha, tek kullanımlık bir balta çıktı. Bir tane kırdığımız anda bitiyor galiba. Başka bir özelliği yok. Baltayla bir tane kıralım mı ağacı? Aha, balta kırıldı, elmas çıktı. Olamaz. Köydeki bütün evler T N T şans bloklarına dönüşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem şeyler çıkıyor. Bakın, şanslı bir elmas çıktı. Ve keskinlik darbe beşi var. Bunu kılıç gibi kullanabiliriz. Oo, evimin kenarı gitti. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde kömür düştü, kaktüs düştü. Evet, başka şu kaktüsleri şuralara dikemiyoruz. Tamamdır. Şu taşı açalım. Aha, baltalar çıktı. Çok güzel arka... Olamaz. Git buradan, elmasla vurmalım bunu arkadaşlar. Tek vurabiliyor bakın. Oo, zırhımız. Kaç buradan, kaç buradan, eve kaç. Olamaz. Yatakta uyuduk arkadaşlar ve uyandığımız anda bütün köyümüz T N T şans bloklarına dönüşmüş. Şuna baksanıza, evlerin hepsi T N T'ye dönüşmüş arkadaşlar. Baltamız var, şundan intikam alalım. Evet, gitti mi acaba? Aha, burada. Git buradan. Tamamdır. Tek vurduk ve bütün zırhlarını fullledik. Şöyle hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün zırhlarını aldık. Bir tane okumuz var. Ve bir uyumayla arkadaşlar madenden çıktığımız anda T N T şans bloklarına dönüştü. Bütün evlerimizi açabiliriz. Şans kılıcımız oldu sonunda. Şöyle bir tane açalım. Evet, obsidyenlerle köyümüze portal açabilecek gücümüz de var artık. Şuraya bir tane portalımızı açalım. bir, iki, üç, dört. Evet, bir ve iki. iki tane de buraya koyacağız. bir ve iki. üç, dört. Şurayı da şöyle birleştireceğiz. Tamamdır, çok güzel. Şimdi çakmak yapmak için arkadaşlar demirimiz de var. Fırınımız da var. Bir dakika. Şurada fırınımız var. Fırınımızın içine şunları koyamayız. Neyi koyacaktık? Bir şey pişirmemiz gerekiyordu. Demiri pişireceğiz. Şu kaseleri bir yakalım, burada gitsin. Aynen. Şimdi çakmak yapıyorum. Evet, tarlayı kırıyorum.
Olamaz. Şu anda köyümüz tamamen bitti galiba. Baltamız var mı? Kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. İşimiz bitti. Bir şeyin içine sıkışıp kaldık. Aha, kendimi son anda kurtarmayı başardım. Evet, bir kalple kurtardık bakın. Çok iyi. Şu sandığı açıp bakacağız şimdi. Sıkıştığımız yerden bir kurtulalım arkadaşlar. Hızlıca hemen şöyle. O elmas dört tane oldu. Kaktüsleri alalım. Evet, on tane demir oldu. Kemik tozlarını alalım. Bir tane harita. Şu haritaya bir bakalım. Neden T N T şans blok olmuş göremiyoruz. Aynen, sadece köyümüz görünüyor. Tamamdır. Çakmak taşı fırının dibinde. on üç tane demirimiz oldu. Şimdi şununla şunu birleştirdiğimiz anda çakmağımız hazır. Evimiz tamamen bitti. Havuç tarlası da bitti. Şurayı da yakarsak. Aynen, portalımız da hazır. Şimdi oyunu bitirmek için bayağı malzeme toplamaya başladık arkadaşlar ve yemek yiyelim. Başka havuçtan başka yemeğimiz var mı? Şu evleri bir kıralım bakalım. T N T'ler çıktı. Boyalar. Evimin içi tamamen dağıldı. Şundan intikam alabilir miyiz? Çok büyük. Zırhlarımız üzerimizde duruyor. Evet, nereye gitti o? Aha burada. Olamaz, çok güçlü vuruyor. Biz bunu nasıl tuzağa... Kaç kaç kaç. Şu camdan vurabilir miyiz biz buna? Camdan vuramıyoruz. Şunu kıracağız. Oo, elmas blok düştü, şansımıza bakın. Evet, şimdi onun işi bitti. Gel buraya, kaçmasana. Bunu geri yanımıza çekelim. Aynen, bir tane daha vuralım. Oo, T N T patlaması. İşi bitmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o bize vuramıyor. Biz ona... O da bize vurabiliyor. Oraya gitmeyelim. Aynen, şuradaki evlerin duvarlarını kıralım. Taşı kıralım. Kılıçlar çıktı. Atlar çıktı. Tahtayı kıralım. Evet. Arkadaşlar muhteşem. Köyün tamamı şans blok T N T'sine dönüştü ve şu anda en güzel eşyalar çıkarttık ve maden yapmamıza bile gerek kalmadı. Evet. Şimdi şöyle hızlıca baktığımız anda on iki tane, yirmi altı tane şu kılıç olarak kullanıyoruz. Üzerimizi düzenleyeceğimiz şurada sandık var mı? Aynen, şu sandıklar var. Lavlarımızı, sularımızı, kemiklerimizi, şu taşlarımızı buraya bir koyalım. Eşyaları burada biriktirelim. Evet, şimdi şu sandık fırınımız burada da varmış. Şuraya da madenleri koyalım. Zümrüt, kömür, evet, elmas, demir. Çakmağımız var, baltamız var, çok iyi. Yemeğimiz var, tamamdır. Açmaya devam. Bu evi açmayalım. Bu evde eşyaları saklayalım arkadaşlar. Şu evi açalım ama. Sandık çıktı. O demir çıkarttık ve bir tane elma. Şu kemik tozlarını da alalım. Bir tane de ekmek alalım. Çok iyi, tarlayı açalım. Odunları kırıyor. Olamaz. Şunu kır, şunu kır, şunu kır. Umarım bu sefer kendimi yine kurtarmayı başarırım. Şu anda hiçbir şey göremiyorum.
Evet. Olamaz işim. Aha, yine kendimi kurtarmayı bir kez daha başardım ve bu sefer üzerimizde kazmamızı bıraktığımız için oldu bu. Aynen, şunu nereden kıracağız? Oo, sınırsız kömür bloğu. Hepsini alalım. Evet, kömür bloklarının hepsini alıyorum arkadaşlar. Köyümüzdeki fırınları bir full kömürleyelim. Acaba bunu böylece koysak pişirebiliyor mu arkadaşlar? Bir şey pişirmeyi böyle deneyelim. Bir kömür bloğunu aldığı anda direkt onunla uzun bir pişirme yapıyor mu acaba? Şunların içine şöyle bir koyalım. Şimdi bizim başka bir sandığa ihtiyacımız var. Maden sandığını doldurduk. Evet, bir tane fırın buna koyduk, şuna koyduk. Olamaz, kömürümüz sınırsız oldu ve bir şey pişirmek istiyorum ama şu kazmamızı bir alalım buradan. Neyi pişirebiliriz? Pişireceğimiz bir şey çıkarsa arkadaşlar onu deneyeceğiz. Deri, sınırsız deri şapka çıktı. Bizim şapkamız var. Evet, şimdi şuradan açmaya devam. Elitra çıktı. Şu anda işimize yarayan bir malzeme daha çıktı. Şu yünü alalım buradan. Şöyle iki tane yatak. Kapıyı da buraya koyalım. Çok iyi. Şimdi buraya başka koyabileceğimiz bir şey yok. Şu dışarıya bir çıkalım. Buzlarımız oldu arkadaşlar ve portalımız duruyor. Bir tane yemek yiyelim ve pişireceğimiz bir şey çıkarttığımızda da kömür bloğunu direkt çalıştırabiliyor muyuz ona bir bakalım. Evet, şuradan ağaçlara odun olamaz. İçinde sandık var mı? İçinde sandık var. İşte bu. Oyunu bitirmemiz için şu anda eşyalar çıkarttık arkadaşlar. Şimdi şunları bir özel sandığımıza bir saklayalım. Aynen, şuradaki özel sandığımızın içine şunu saklayacağız ve bunu saklayacağız. Hatta bunu buraya saklamayız. Doğru. Bir tane ağaç çıkartırsak sandık yapalım. Hatta şuradaki ağaçlara gidersek ağaçlardan toplama yapabiliriz. Demirlerin hepsini toplayamayız. Şuradan birazcık toplayalım. Kendimize sadece bir tane demirden kazma yapalım. Evet, şöyle hızlıca. Aynen, şuradan birazcık demir aldık. Demirin ortasında sandık var mı acaba? Var. Oo, demiri boşa topluyoruz arkadaşlar. Burada zaten sınırsız demir varmış. Şimdi bizim birazcık sandık bulmamız gerekiyor. Başka yerde sandık var mı? Şu evlerin içine bir bakalım ama bu evin içinde kalmadı galiba. Bu evin içinde yok. Ağaç toplayalım, kendimize birazcık sandık yapalım. Baltamız zaten çok güçlü, hızlıca toplarız. Artık sandığımızı büyütmenin zamanı geldi. Evet, şuradan hızlı bir şekilde bir tane toplayalım arkadaşlar hemen. Çok güçlü köyümüz bir anda T N T'ye dönüştü arkadaşlar ve gerçekten bayağı güçlenmeye başladık. Çok güzel oldu. Şöyle hızlıca şunların hepsini almayı başarırsak. Evet, bunlarla bayağı ağaç yapacağız sandık. Şu evi kendimize seçtik. Şu evimiz dağıldığı için arkadaşlar. Şimdi buradaki sandıkları güçlendireceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane şuradan sandık. İki tane daha sandık şöyle. Bir tanesini şunun yanına koyacağız.
Evet, bir tanesini buraya. Şimdi bu sandık genişlediğine göre buraya artık demirleri koyabiliriz. Şu demir kazmayı şuraya geri koyalım. Aynen, şurada demir blok da var. Şuradan kendimize bir tane şunu buraya koy gitsin. Evet, çubuk yapacak malzememiz artık var. Bir tane kazma. Çünkü la o elmastan kazma. Elmasımız bizim zaten bir sürü varmış. Elmastan bir tane kazma. Tamamdır. Çok iyi oldu. Elması koy, demiri koy, altını koy. Evet, her şeyimiz tamam. Bayağı eşyamız oldu. Bu evimize birazcık da şöyle tablolarımızdan, güzel olanlardan şöyle koyalım arkadaşlar. Akşam oluyor, olamaz. Oradan gitmeyelim. Yemek yiyelim ve akşam oluyor arkadaşlar. Yatağımız şurada, kar evimizin içine yatak koyduk. Aynen, orada yatacağız. Şunu bir açalım bakalım. Şunun taş duvarlarını hiç açmadık. Sünger çıktı. Pasta ve bir dakika, şu pastayı bir alalım. Evet, pastayı şurada ağaçlar açarken acıktığımızda yiyeceğiz. Çok iyi. Olamaz. Yine kendimizi sıkıştırdık ama bu sefer kömür çıkmış yine. Evet, kömürden yana sıkıntımız kalmadı. Bakayım bir. Olamaz. Bayağı kömürümüz oldu. Şimdi şu siyah betonu da at gitsin. Şunları direkt kendimiz fırlatabiliyor muyuz arkadaşlar? Yatalım, akşam oldu. Evet, şöyle hızlı bir... Olamaz, burada zombi, buzlu zombi doğdu. Git buradan. İki tane doğdu, olamaz. Hemen yatmalıyız, işimiz bitecek. Yatamıyoruz şu anda, işimiz bitti. Burada buz zombileri doğdu arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Üzerimizdeki zırhlarımızı keşke full elmas set yapsaydık. Gidin buradan. Bunlar çok güçlü. Baltayla vuralım. Bir dakika. Çok fazla zombi doğuyor arkadaşlar. Yatağımızı alıp buradan kaçmaktan başka çaremiz yok. Aynen. Yatağımızı alıp buradan kaçacağız. Kaç buradan. Çok hızlılar, çok hızlılar. Peşimden geliyorlar. Kaç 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 kaç. Onların peşimden gelmeyeceği bir yere gitmem gerekiyor. Bakayım bir geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Çok iyi, şimdi sabah yattığım zaman şuraya bir yatmayı başarırsak şöyle hızlıca hemen. Evet, onlardan kaçtık ve hepsinin işi bitti. Al bunu. Aha, buzlu oldukları için işleri bitmiyormuş. Ellerindeki yayı düşüreceğiz o zaman. Ellerindeki yayı nasıl... Oo, başka zombiler de doğmuş. Bunlar nasıl doğdu? Olamaz. Şu yaylıların gücü ne kadar? Şu anda bambaşka bir yere ışınlandık. Yatağı kırdığımız için mi oldu bu acaba? Evet, benim güçlü bir zırh yapıp bunlarla savaşmam gerekiyor. Evet, üçünü de yakmayı başardık. Umarım üçleri biter. Kaç buradan geri, kaç buradan geri. Benim bir an önce elmaslarımın hepsini kullanarak arkadaşlar kendime güçlü bir tane zırh yapmam gerekiyor. Bir dakika. Kapımın önünde duruyor.
Olamaz. Kapıyı kapat, tamamdır. Şimdi elmasımız ne kadar var ona bir bakalım. Evet, kırk üç tane elmas full set olmayı başardık. Şimdi şöyle bir tane göğüslük, pantolon. Evet, ayakkabı, bir tane kask. Şimdi şu zırhları çıkartacağız. Şunları full bir giyineceğiz. Gücümüz şu anda biraz arttı. Bir tane de havuç yersek. Aynen, bu da tamam. Yatağımızı da şimdilik şuraya şöyle bir koyalım. Her şey tamam. Elimizde gördüğünüz gibi baltamız da var. Şimdi savaşabiliriz. Deneyelim bakalım. Yemeğimiz bitti. Gel buraya. Bunların hepsini nasıl yok edeceğiz? Olamaz, yok ettim. Tamamdır. Şimdi başka var mı? Şu bize bir kere vurduğu anda iş bitiyor. Ama canı çok az. Zırhımız, bakın arkadaşlar, elmas baltamızın gücü arttı. Şu anda etrafı temizlemeye başladım. Evet, bunların içindeki spawner'ı bulup kıracağız. Bunlar başa bela. Çok hızlı doğuyorlar. Evet, hem de güneşte tamamdır. Bunların bir spawner'ını bir bulalım. Şunun içinde. Bunu kır. Şunun içinde de bir spawner var. Diğerleri nerede doğdu? Başka spawner yok. Aynen, üzerimiz tertemiz oldu. Şimdi yayımız da olduğuna göre şöyle hızlı bir şekilde yemeğimiz yok. Bir tane altın elma yiyelim. Yemek çıkartacağız. Ve pişirebilecek bir şeyler çıkartmamız gerekiyor. Şunu kır. Olamaz. Şunu kır, şunu kır, şunu kır. Altın bloğumuz oldu. Şu anda sınırsız altın elma yapabileceğiz. Evet. Şöyle bir altından bir dışarı çıkmayı başarırsak eğer altınımızı da bayağı topladık. Altın blok sınırsız oldu arkadaşlar. Bundan sonra altın elma yapabiliriz. Şu su kuyusunu açarsak köylü çıkar. Aynen, bizim yayımız yirmi tane var mı? Keskinlik beş. Oo, bunu alma. Hemen tekrardan dönüştü. Kusura bakma, seni yok etmek zorundayım. Olamaz, çok güçlü, tamamdır. Bizi zehirledi ama. Arkadaşlar köylüye ticaret yapmadan hemen yıldırım düştü. Senden bu sefer zırh çıktı ve zırh alabiliriz aslında. Bu sefer koruma üçlü bir zırh alalım arkadaşlar şöyle. Koruma iki. Bakayım bir koruma on yedi tane istiyor. Koruma iki verelim gitsin. Aynen. Elmasımız zaten full set. Şu ikisini çıkaracağız. Şu ikisini giyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi gücümüz arttı ve yemek ihtiyacımız var. Şuradan havuç yiyelim birazcık. Aynen, hiç yoktan canımızı yükseltir. Sen de mi istiyorsun? Al bakalım. Bir tane de sana verelim. Olamaz, seni kurtaramıyorum. Ağaç çıktı bu sefer de. Ah be, onu kurtaramadık. Demirimiz, elmasımız, zümrütümüz yine oldu. Lapislerle de büyü basacağız. Madenlerimizi biriktirdik. Şimdi bizim sadece bir tane arkadaşlar end çıkartmamız gerekiyor. End çerçevesi çıkarttığımız anda portala gidip blaze çubuğu toplayacağız ve zaten incilerimiz var bakın. Şuradaki incileri kullanarak hemen buradan arkadaşlar end'e gidip oyunu bitirebileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde köyümüzde gelişmeye çalışırken gece yattığımızda sabah uyanınca arkadaşlar her şeyin T N T'den şans bloklarına dönüştüğünü gördük ve hızlı bir şekilde zengin olduk ve end'e gidip oyunu hemen hızlıca bitirebiliriz. Artık maden toplamamıza bile gerek yok. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.